Kızılay çiçeğinin çiçeklerinin ilk hali. Bu şekilde açıyor ilk. Evet dostlar, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Mayıs ayından beridir sağlık ocağımızda açan sarmaşık türü bir bitki. Kızılay çiçeği, bir diğer ismiyle de kanayan kalpler sarmaşığı. Kanayan kalpler sarmaşığı denmesinin nedeni kan damlar görüntüsü var çiçeklerinin uç kısmında. Bundan dolayı kanayan kalpler sarmaşığı denilmiş. Gerçekten muhteşem bir bitki. Mayıs ayından beridir bu çiçekleri açıyor ve şu an 25 Temmuz 2025 Temmuz ayındayız ve hala çiçekleri açmaya devam ediyor. Ve gerçekten gelenleri, görenleri kendine hayran bırakan bir çiçek. İlk halini görmüştünüz, beyaz haliyle ve uçlarındaki kırmızı çiçekleri olduğu hali ilk hali. Çiçekleri biraz daha zaman geçtikçe bu şekilde sararıyor, iyice morlaşmaya başlıyor. En son bütün çiçekleri morarmaya baş. Bu ilk hali. Evet, ilk bu şekilde açıyor. Daha sonra bu şekilde ve daha sonrası ise iyice morararak yaşamını sürdürüyor. Yaz boyunca çiçekli olan bir tür. Burası sağlık ocağının giriş kapısının olduğu yer. Buradan direkt güneş ışığını da alıyor. Fakat cam biraz kapattığı için yanma vesaire şeyler olmuyor. Kapı sürekli açılıp kapandığı için oradan esinti alıyor ve bakın arkadan da yeni sürgünleri gelmekte. Uzun boyuyla, hani sarmaşık olduğu için yukarıya doğru boy uzatarak büyümeye devam ediyor. Fakat siz bu alt dallardan kesip uzamasını engelleyebilirsiniz ve saksının yanına, diğer bitkinin yanına diktiğinizde daha dolgun bir saksıya sahip olabileceksiniz. Bakın bu mor hali çiçekleri daha olgun hale geldikten sonra Azerbaycan'dan bir takipçim bana tohumlarının olduğunu, tabii ki her bitkinin tohumu vardır fakat benim dikkatimi çekmemişti. Bakın o kırmızı görünenler tohumları. Takipçim söyledikten sonra dikkatimi çekti. Burada da yeni olgunlaşmaya başlayan tohum kesesi diye düşünüyorum. Bakın kalbi andıran bir görüntüsü var daha. Oradaki tohum yeşil fakat üst kısımdaki bu elime aldığım tohumlar kırmızı. Biraz uğur böceğini andırıyor gibi, biraz fasulyemsi tarzda bir oluşumu var.
Bakın bu şekilde bu tohum olgunlaşacak diye düşünüyorum. Ben ilk kez gördüğüm için internetten de araştırdım fakat çok bir bilgi bulamadım. Bakın uç kısmı fasulyeyi andırıyor gibi siyah tarzda, turuncu kısmı ise elinizi boyayabiliyor. Ben buradaki tohumları alacağım ve biraz daha evde saklayacağım. Daha sonrası ekimini yapacağım. Çünkü çok merak ediyorum tohumdan ne kadar sürede çıkar, bu tohumlardan çıkıyor mu? Hep beraber göreceğiz. Ben aldım bu tohumları. Bakın biraz da elimi boyadı gibi, biraz turuncu yaptı parmağımı. Bu şekilde suyu seven bir bitki. Toprağı kurudukça sulamasını yapıyoruz. Dediğim gibi dolaylı olarak güneş ışığını alıyor ve arada da açık, oradan sürekli kapıdan hava aldığı için çok güzel gelişiyor ve çiçekleri de üstünde, çiçekleri dökülme yapmıyor. Burada Benjamin'imiz var. Diğer tarafta ıtır sardunyamız var. Aslında ıtır sardunya dışarıda dursa çok daha iyi olacak ama monsteramız var. Monstera'da geldiğinde küçüktü. Bu çiçeklerimiz, bu uzun kahverengi saksımızın tabii ki bakıma ihtiyacı var. Yanında işte süs yoncası, arkadaşımızın izne gittiği için bıraktığı orkidesi burada. Ve mor telgraf çiçeğimiz var. Bunlar da yaz aylarında biraz daha ileriye doğru çekip yanmalarını önlüyoruz tabii ki. Dışarıda da birkaç bitkimiz var. Kaktüsümüz. Orada telgraf çiçeklerimiz var. Yılbaşı çiçeğimiz ve yanında da kaktüsümüz var. Evet, ileriye doğru ortancalarımızı göreceksiniz. Bahçemizde ortancalar var, güllerimiz var. Artvin Arhavi, Karadeniz şehri olduğu için ortancaları çok seviyoruz. Ortancalar bizim havamızı çok seviyor. Tabii ki Karadeniz'in havası nemli olduğu için çok güzel. Her yerde ortancaları görebiliyorsunuz. Bu gülümüz de açmış, kurumaya, yüz tutmaya başlamış artık. Evet, ortancalarımız burada. Bunlar Çok güzel açtılar. Köylere çıktığımızda da gördüğümüz manzara bunun kat kat büyükleri ortancalar. Her köyde, her evin bahçesinde ortancaları görebiliyorsunuz. Gerçekten de görseliyle çok güzel bir çiçek. Evet, toprağın pH seviyesine göre tabii ki çiçeklerinin rengi değişebilen bir çiçek ortancalar. Fakat aynı ortamda farklı renkte de görebiliyoruz ortancaları. Zakkum çiçeği pembe pembe çiçekleriyle çok güzel açıyor tabii ki. Buradan yansıtamıyorum tabii görüntüsünü. Bakın burada incir ağacı fidanımız var. Evet, burada da farklı rengiyle bir diğer ortancamız. Bunun rengi de çok güzel. Lila rengi. Ortancalar saksılarda, balkonlarda da bakılabiliyor. Fakat en güzel yeri tabii ki bahçeler. Bahçelerde daha büyük halde, dediğim gibi köyde boyumuzu aşan ortancaları görüyoruz. Tabii ki dış ortamı sevdikleri için. Evet, zakkum çiçekleri bunlar da büyük bir hevesle açıyorlar ve yaz boyunca çiçeklerini görüyoruz. Gülü andıran bir görüntüsü var. Açmayan tomurcukları da yakın zamanda açacaktır tabii ki. Evet, ortancalarımız diğer taraftan görüyoruz. Çok güzeller. Ortancalar nemli ortamı seviyorlar tabii ki. Pembe güllerimiz. Evet, bu kaktüsümüz bayağı büyük. Yani 130-140 santim var. Kızılay çiçeğimizin yanına geldik tekrar. Gerçekten de gören, yani belki videoya yansımıyor olabilir ama şu görüntüsü çok güzel ve yakından görünce görüntüsü çok muhteşem bir bitki. Çiçekleri de böyle uzun süre kalıyor üzerinde. O yüzden de tercih edilen bitkilerden. Tabii ki bu biraz daha büyük olabilirdi fakat gelen kişiler bazen isteyince de kesip alabiliyorlar oradan. O yüzden biraz daha Cılız kaldı diyeyim. Bir ara yaprak döktü çünkü. Evet, orada yine tohumlarını görüyorsunuz. Evet. Yaprakları da parlak parlak. Yani çok güzel bir bitki. Ben artık oradan tohumlarını alıp ekmeyi düşünüyorum. Evet, bir de sineğimiz var orada. <laughs> Evet sevgili dostlar, bugün de kanayan kalpler sarmaşığıyla geldik. Ufak da olsa bakım koşullarından bahsettik ve sohbet ettik. Bitkimizi gösterdik. Bakın tohumunu tekrar bir tane daha aldım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevdiyseniz tabii ki siz de alıp evinizde bakabilirsiniz.